Herkese merhaba. Bugün sizler için pullu babet patik anlatımı yapmaya çalışacağım. Pullu babetlerimiz için bir paket pul alıyorum. Bu pul bir patiğe yetiyor. İkinci patiğe de bazen yetebiliyor. İçindeki gramına göre değişiyor arkadaşlar. Bir tane patiklik ipimiz var. Tığlamada kullanacağımız 5 numara 1,5 milim tığımız var. Şu an bu videoda sadece pullu patiğin tığlanmasını, taban tığlamasını anlatacağım size. Tabanımızda buğra tabanlık, 3 katmanlı, altı deri, içi keçeden oluşuyor. Bunun pullu patik taban tığlamasını sizin için anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, tığlamada 1,5 milim tığ kullanıyorum ben her zaman. Üst bölgesini farklı bir tığla yapacağım. Taban tığlamasına başlarken tabanlığın deri kısmı bizim tarafımızda. Tabanda iki tane baş noktası var topukta. Topuktaki ilk baş noktasına değil ikinci baş noktasına bir kere batıyorum. 1 2. Buraya 4 kere batmam gerekiyor arkadaşlar. 4 kere bir dahaki buraya kadar yapıp geldiğimde iki tanesini batacağım, tabanlıkta açıklık oluşmaması için. Siz de öyle yapabilirsiniz ya da direkt 4 tane batabilirsiniz. 2, yanındaki deliğe 3, yanındaki deliğe 3, yanındaki deliğe 3. Şimdi topuk baş noktasında 2 tane 4, yanlarında üçer tane 3 oluyor arkadaşlar. Daha sonra ikileri yapmaya başlıyorum. 1 2 1 2 1 2 1 2. Sonrası hep ikili gidecek.
Şimdi kaç tane 2 yaptık? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 2 yaptık. Buradaki deliğimiz yani kaçıncı delik oluyor bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. delik biraz birbirinden uzak delinmiş. Bunu gözle görebilirsiniz buğra tabanlıkta. Ona 3 tane batıyorum arkadaşlar. Daha sonra yine 2 ile devam ediyorum. 2 ile devam ediyoruz. 2 2 2. Şimdi burada bir kavis var gördüğünüz. Yani aşağıdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şu an 17. delikteyiz. 17. delikte kavis olduğu için bunu 3 tane dolduracağız arkadaşlar. Kavisi rahatça dönmek için ayağımızda patik kasmasın. Sonra yine ikili devam ediyoruz. 1 2. Şimdi üçlülere geçeceğiz. Üçlüleri de şöyle sayalım. Baştaki baş noktasında 3 tane delik var. Buraları 4 yapacağız. Bu dörtlü yaptıklarımızdan sonra 6 delik üçlü yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 delik üçlü. Demek ki bunu da ikili dolduruyorum. Daha sonra üçlülere geçiyorum. Şimdi üçlü dolduruyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Çoğunlukla ikili yapmamızın sebebi patiğin ayağımızı kavraması, sıkı bir şekilde tutması. O yüzden pullu babetlerde çoğunlukla ikili yapıyoruz. 2, 3, yine 3, 1, 2, 3. Masada örmek biraz beni zorluyor. Şöyle yapalım.
1 2 3. Şimdi 4 yapacağımız yere geliyoruz. Başta 3 tane delik var. Bunları dörtlü dolduruyoruz arkadaşlar. Çünkü döneceğiz burada. Kavis vereceğiz. Kavis vermek de kolay değil. Yani bunu ayağa giydiğinizde ayak parmaklarımız oralardan çıkmasını istemeyiz. 1 2 3 4. 2 tane dörtlü yaptım. Son dörtlümü de burada yapıyorum. 1 2 3 4. Deliklerin dolgularınızı yaparken böyle aça aça yapın. Daha düzgün olur. Aralarda böyle boşluklar kalmaz. Birbirine yapışık olur. Yine üçlü olarak devam ediyoruz. 2 3 1 2 3 1 2 3. 6 tane olacak. Bu tarafta da 6 tane üçlü yapıyoruz. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonrasında 2 doldurmaya devam ediyoruz. 1, 2. Çok sıkmayın. Tabanlığı delersiniz, yırtarsınız. Elinizi bir ayarda tutmaya çalışın. Tığınızı ince tutarsanız zaten burası sıkı olur. Giydikçe de açılma yapmaz. Çok güzel bir patik elde edersiniz. 2, 2, 2, 2 gidiyorum. Bakın burada bir delikte biz uzak olduğu için 3 tane batmıştık. Tam onun karşısına geldim şimdi. Ona da 3 batıyorum. O da uzak çünkü birbirine. Sonrasında da 2 ile devam ediyorum.
Şimdi son 4 deliğe geldim. Son 4 delikte 3 tane üçlü, bir tane dörtlü olacak. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Burada da ipimizi saklayalım. 1, 2, 3, 1. Son delikteyim. Oraya dörtlü yapıyorum. 3, 4. Başta anlatmıştım. İlk başta 4 deliğe, ilk baştaki 2 deliğe 4 yapacağım diye oraya geldim. Şimdi buraya 2 doldurmuştum. Şimdi 2 tane daha doldurup ilk başladığım deliğe gelip batıyorum. Kaydırma yoluyla bunu kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi burada hep deri kısım bana doğru dönüktü. Şimdi döndürüyorum keçe kısmı. Sıra sonuna kadar kaydırmamızı yapıp geldik. Şimdi burada beraberce birleştirelim. Her deliğe battık ve kaydırma yaptık. Tekrar son deliğe de battım. İlk başladığımız noktaya sık iğnenin başına batıyorum ve kaydırmayla bunu kapatıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Bana doğru dönük oluyor. Bir sıra kaydırma yapacağız. Kaydırma bu şekilde arkadaşlar. İlk delikten başlayıp bütün deliklerin içine batıp çıkarıyoruz. Sık iğne yapmıyoruz. Bu kaydırmadır. Sadece batıp alıp buradan gelen ipi ilmeğimizden geçiriyoruz. Tekrar gösteriyorum. Batıyorum, alıyorum. Buradan gelen ipi ilmeğimden geçiriyorum. Bu şekilde. Kaydırmayı taban boyunca yapacağız. Taban boyunca kaydırmamızı yapıp gelelim arkadaşlar. Şu görüntü olması lazım tabanımızda.
Evet, zil çaldı. Yine kesmek zorunda kaldım. Kaydırma sonrası bir sıra sık iğne yapacağız. Sık iğnelerimizi de göstereyim hemen. Kameraya birazcık yaklaşıyorum. Tığımızın üzerine ip almadan sıradaki kaydırmamıza batıp tel alıp çıkıyoruz. Sıradaki kaydırmamıza batıyorum. İki kanadına birden, bunu bir önceki videomda da anlatmıştım. İki kanadına birden batıyorum, alıyorum. Sıradakine bakın, orada saç örgüsü gibi bir yer var. Tam buna batıyorsunuz, çıkarıp alıyorsunuz. Bu taban tığlaması ve bu sık iğne, bu kaydırma çok estetik duruyor. Bir kaydırma şeyi daha var. Taban tığlamasından sonraki sık iğnede bir yöntem daha var. Ben botlarımda onu kullanıyorum. İleride, hatta belki bundan sonraki videomda size bir bot anlatacağım. Bu botta o sık iğne tekniğini kullanacağım arkadaşlar. O daha pratik. Botlarda da güzel oluyor. İkisini birden alıyoruz. İkisini buradan alıyorum. Altta da bakın ikili ikili de altta olanlar aynı gidiyorlar. Sıra sonuna kadar sık iğnemizi yapıp gelelim arkadaşlar. Evet. Şimdi tabanlığımız boyunca bir sıra sık iğne yapıp geldim arkadaşlar. Az bir bölüm kaldı. Bunu da birlikte yapalım. Şöyle bütün yaptığımız kaydırmaların içinden ilmeğimizi alıp sık iğnemizi oluşturduk. Atlamayın kesinlikle. Bu şekilde bütün deliklere batalım. Ve başladığımız noktaya geldik şimdi. Başladığımız noktada da ilk yaptığımıza tığımızı geçirip kaydırmayla birleştiriyoruz. Sıkalım burayı, boşluk oluşmasın. Bir zincir çekip taban tığlamamızı bitiriyoruz. Nasıl yaptık? Tekrardan bir anlatmak istiyorum.
Buğra tabanlık kullanan arkadaşlarım için anlatıyorum bunu. Topukta 2 tane baş noktamız var. Bunlara 4 doldurduk. Yanlarına 3'er tane 3 doldurduk. 3 bu tarafa, 3 bu tarafa. Daha sonra arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ikili doldurduk. Sonrasındaki bu delik biraz birbirine uzak gördüm ben. Onu üçlü doldurdum. Bu söylediklerimin aynısı bu tarafta da geçerli. Karşısındakini de üçlü doldurdum. Sonra ikili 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 gittik. Burada da ikili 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 gittik. Ve şurada baş noktasındaki 3 tane dörtlümüz var. Dörtlü doldurduk. Baştaki dörtlülerden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sağda 6, solda 6. Bunları da üçlü doldurdum arkadaşlar. Umarım sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Elinizin ayarına göre bunları bir arttırıp bir azaltabilirsiniz bu sayıları. Herkesin elinin ayarı ve tığının büyüklüğü aynı olmadığı için her elde farklılık gösterebilir. Bu ana hatlarıyla bu şekilde ama sizin elinizin ayarına göre bir artırıp bir azaltabilirsiniz. Diyelim ki bu size ördünüz dar geldi. Ördünüz dar geldiyse burada biz 6 tane üçlü yaptık ya, siz 7 ya da 8 tane üçlü yaparsanız bu bir tık daha büyümüş olur. Ona göre de siz kendiniz de yapabilirsiniz. Arkadaşlar anlatımım bu kadar. Bugün Emek Atölyesi'nde 38-39 taban tığlaması, pullu babete göre bu taban tığlaması anlatıldı. Sizler de yapmak isterseniz kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.